Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Tokat Saç Ekimi olarak vakalarımızı tamamladık. Şimdi hastalarımız lobide bizi bekliyor. Saç ekim uzmanımızla birlikte. Onlarla görüşmek için otellerine ziyaretine geldik. Otelleri gayet lüks, 5 yıldızlı bir otelde konaklattık. Görüldüğü üzere evet, hastalarımız da lobide bekliyor bizi. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Almanya'dan gelen hastalarımız, ekimlerimiz bitti. Sohbet ediyoruz şu anda. Otelde ziyaretlerine geldim. Çok da güzel ekimleri oldu. Şu anda sizler nasılsınız?
İyiyiz. Çok şükür çok iyiyiz. Çok memnunuz.
İyi yani.
Ben de gayet iyiyim. Çok memnunum.
Ümit Bey, sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı yok.
Bünyamin Bey,
Sıkıntı yok. Her şey güzel.
siz vakadan yeni çıktınız biraz. <laughs>
Ama sıkıntı yok.
Cengiz Bey ikinci günü zaten, hiçbir sorun yok.
Her şey süper.
Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.